يا صاحبي عشنا وشفنا والزمن غير الزمن، فيه النفوس الغاوية ما تكترث بذنوبها، دايم تصر بذنبها.
Sevgili Müslümanlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Tekrardan kısa bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bu video kısa olacak, olabildiğince kısa tutacağım. beş dakikayı geçmeyecek inşallah. Konumuz şu: İmam Şafii'nin ulu konusundaki itikadı. Yani Allah Teala nerededir sorusuna İmam Şafii ne cevap veriyor? Bunu inceleyeceğiz inşallah. Hemen konumuza başlayalım. İmam Şafii'nin tefsirini açtık. Tefsirül İmam Şafii adlı eseri açtık. İmam Şafii'nin hangi ayetleri tefsir ettiğine dair rivayetler toparlanmış, derlenmiş bir kitap haline getirilmiş. Menakıb-ü Şafii babu ma yestedillu bihi ala marifeti Şafii bi usulül kelam ve sıhhat ve sahhahahu itikadu fiha. Bu Menakıb-ü Şafii adlı eserde Kâle Şafii, Şafii rahimehullah, İmam Şafii ne demiş? Sümme ma'na kavlihi fil kitabi men fis semai. Yani bir tane ayet var ya, emintu men fis semai, semadakinden emin mi oldunuz diye. Buna mana verecek şimdi. Ne mana verecek? Men fevka semai alel arşi. Yani emintu men fis semai ayetini emintum men fevkal arşi diye tefsir ediyor. Yani arşın üzerinde olandan emin mi oldunuz diye tefsir ediyor. Kema kâle er-Rahmanu alel arşi istava. Ayette geçtiği gibi Taha suresi beşinci ayet, Rahman arşa istiva etti. Bunun gibi. Ve kullu ma ala fehuve sema. Burada ayetteki sema kelimesini tefsir ediyor şimdi. Ve kullu ma ala fehuve sema. Tepemizde olan her bir şey semadır. Vel arşu a'la semavat. Arş da semavatın en yüksekte olanıdır. Fehuve alel arşi subhanahu ve teala kema akbara bila keyf. Allah da arşın üzerindedir keyfiyetsiz bir şekilde. Bainun min halkihi, ee, mahlukatından ayrıdır. Gayru mumasin, mahlukatına da dokunmaksızın. Min halkihi leyse kemislihi şey'un ve huves semi'ul basir. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. O görür ve işitir. Şimdi kardeşler, İmam Şafii'nin tefsirinde İmam Şafii'nin Allah'ın arşın üzerinde olduğunu söylediğini gördük. Zaten Allah semanın içindedir diyen hiçbir kimse yok. Allah semadadır demek, Allah arşın üzerindedir demek. Bunu İmam Şafii burada açıklıyor bizlere. Şimdi gelelim ikinci delile. Bu İmam Zehebi'nin El-Uluv adlı eseri. dört yüz kırk üçüncü rivayet. Ee, İmam Şafii demiştir ki el kavlu fis sünneti, sünnette söz şudur. O sünnet ki ene aleyha, ben o sünnete tabiyim ve ra'aytu aleyha ellezine ra'aytuhum misle Süfyan ve Malik ve gayrihima el ikrar bi şehadeti en la ilahe illallah. Tabi olduğum sünnet dayanarak konuşuyorum ki tıpkı Süfyan-ı Sevri'nin, Malik bin Enes'in, İmam Malik'in bu sünnete tabi oluşunu zikrettiğim gibi ben de zikrederim ki şehadeti ikrar etmek vaciptir. Ve enne Muhammeden Resulallah. Muhammed de Allah'ın Resulüdür. Ve enne Allahe ala arşihi. Allah arşın üzerindedir. Fi semaihi. Allah semasındadır. Yakrabu min halkihi keyfe yeşâ. Allah kuluna dilediği gibi yaklaşır. Ve yenzilu ile semai dünya keyfe şâ'e. Allah dilediği gibi dünya semasına iner. Ve zekere sairel itikat. Ve sair itikatı da zikretti. beş dakika dört dakika oldu arkadaşlar. Videomuz buraya kadar. İspat edilmesi gereken şeyler ispatlandı. Artık sözü size bırakıyorum. İnsafı size bırakıyorum. Hepinizi Allah Teala'nın semada olduğunu ikrar etmeye davet ediyorum. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.